Üçüncü soru Mondros'la ilgili bir soru. Mondros'un bu maddelerine bakarak İtilaf devletleri verilenlerden hangilerini amaçlamıştır? Şimdi bakalım, buradan gideceğiz. Doğuda bir Ermeni devletinin kurulması amaçlanmıştır. Doğuda bir Ermeni devleti kurulması Mondros'un yirmi dördüncü maddesi. Şu madde ile ifade edilmiş. Evet, bunu amaçladılar. Bu kesinlikle var. Anadolu'nun işgaline hukuki bir dayanak oluşturmaya çalışmaları bu yedinci maddedir. yedinci madde de budur sevgili öğrenciler. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edebilecek bir durum oluştuğunda herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecek diyor. Bu madde zaten Anadolu'nun işgalini açık hale getirmiştir. Anadolu'yu her an işgal edebilirler. Bu da amaçları içerisindedir. İşgaller karşısında Anadolu'da herhangi bir mücadele ile karşılaşmak istememişlerdir. Kim mücadele eder? Asker. Sen askeri burada terhis edersen sana mücadele edecek hiç kimse kalmaz. Sevgili öğrencilerim, bu da var. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. bir, iki ve